Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzluğumuza yaprağımızı nasıl atıyoruz onun videosuyla geldim. Yaprakları kendi ellerimle topladım. Uçlarından topladığım için de yapraklar çok taze. Ben toplarken kolaylık olması için deste halinde topluyorum. Daha sonrasında bu uç kısımlarını kestim. Kaynayan suyun içerisine atıyorum. Buzluğa atacağım için de çok fazla haşlamıyorum. Zaten yapraklarım da çok tazeydi. Sadece rengini değiştirdikten sonra hemen süzüyorum. Normalde bunu saracakken birazcık daha fazladan pişiririz ama bunu buzluğa atacağımız için çok fazla pişirmiyorum. Söylemiş olduğum gibi rengi değiştikten sonra hemen süzüyorum. Buzluğa attıktan sonra buzu çizildikten sonra böyle sararken lif lif elinizde yırtılma yapabilir. O yüzden de çok fazla haşlamayın. Rengi değiştikten sonra hemen süzüyorum. Yapraklarımın tamamı bitene kadar aynı işlemden geçirdim. Rengini soldurduktan sonra hemen süzdürdüm. Suya attığımız zaman attığımız alt tarafı hemen sararıyor. Şöyle bir ters düz yapalım. Tamamının rengini solduralım. Elimdeki süzgeçle de aralarına da iyice su değsin ve rengini arttırsın diye de bu şekilde biraz böyle karıştırıyor gibi de yapıyorum. Yapraklar iyice soğuduktan sonra da deste şeklinde böyle elimle sıkaraktan tepsi içerisine alıyorum. Buzluğa atacağımız için suyunu iyice aldırmamız gerekiyor. Böyle deste halinde elimle sıktım. Sonrasında da tekrardan düzledim. Ben bu tarifi ilk uyguladığım zaman buzluk poşetine koymuştum ama buzluktan bir şey alırken maalesef yer kımraştığı için de kırılma yapabiliyor. O yüzden de en iyisi böyle kutulara koymak. Mutlaka kapaklı bir kutu kullanın. Deste halinde yaptığım için de koyması çok da rahat oluyor. Böyle kapağını kapatacağımız şekilde de dolduralım. Sonrasında da kapağını sıkı bir şekilde kapatalım. Buzluğumuza koyalım. Sarmak istediğiniz zaman da bir gün öncesinden çıkartın. Buzunun iyice çizilmesini bekletin. Kanalımda salamur olarak ve susuz şişeye nasıl bastığıma dair detaylı bir şekilde anlatımım da var. Bugün de buzluğa nasıl atıyorum onu detaylı bir şekilde sizlere anlatmak istedim. Hepsini de güvenle deneyebilirsiniz. Ben bugün 3 pişirimlik koydum. Daha sonrasında da kapağını koyduktan sonra da buzluğuma kaldırıyorum. Gerçekten yaprağımız çok güzel oluyor ama söylemiş olduğum gibi çok fazla haşlamayın. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Sayfamı hala takipte değilseniz takip alırsanız sevinirim. Hoşça kalın.